İntihar, bir kimsenin çeşitli sebeplerle kendi yaşamına son verme halidir. Peki intiharın sebepleri nelerdir? Öncelikle psikolojik ve çevresel problemler olabilir. Baktığımızda kişinin ailevi problemler yaşaması, ilişki problemleri yaşaması, yakın çevresiyle problemler yaşaması, maddi, ekonomik sebeplerden dolayı sıkıntılara girmesi, ağır hastalık tanısı alması, yakınından birinin ölmesi, daha sonra çevresinde sevdiği ve kendisiyle özdeşim kurduğu birinin intihar sebebiyle ölmesi. Bunların birçoğu intihara sebebiyet verebiliyor. Ve bununla birlikte psikolojik olarak baktığımızda da depresif belirtilerin de öne çıktığını görüyoruz. Yani kişi depresyondaysa, ağır depresyon belirtileri gösteriyorsa, şizofreni, e, demans, bunama gibi yeme bozuklukları, kişilik bozuklukları, e, madde, alkol, kumar bağımlılıkları gibi bu tür handikaplara e, varsa ve sorunları varsa başa çıkamayabilir, dünyanın sonuymuş gibi görebilir ve yoğun stresi de kaldıramadığından ötürü intiharı bir çözüm yolu olarak görebilir ve intihar girişiminde de bulunabilir. Peki gelin bakalım bu kişiler e, intihar belirtilerini çevreye sinyal vererek gösteriyor mu? Evet, kişiye baktığımızda aslında bunları e, çevreye sinyal veriyor. Yani sevdiklerini arayabiliyor, vedalaşır nitelikte konuşabiliyor. Veya bazen e, işte ben kendimi öldüreceğim, artık dayanamıyorum diye şeyler söyleyebiliyorlar. Ve kimisi planlayarak, kimisi de planlayam- planlayamayarak da intihar girişiminde bulunabiliyor. E, baktığımızda bu kişilerde e, çevreden kendini geri çeker, arkadaş çevresini azaltır, ailesiyle olan ilişkisini e, çok e, kesler ve geri çeker kendini. E, baktığımızda yeme, uyuma düzenleri değişmiştir ve ağır depresyon belirtileri gösterir kişi. Ve aslında çevresi de onu eskisi gibi göremeyince sende bir haller var diyebilir. Çevrenizde eğer böyle kişiler varsa ve sürekli sık sık ağlama, hüzün, hüzün, kişi kendini depresyonda da olduğu için veya öyle belirtiler gösterdiği için aşırı değersiz bulur. Yani yaşayacak kadar kıymetli değildir ve sorunlarıyla nasıl baş edeceğini de bilmediği için intihar girişiminde bulunabiliyorlar.
Peki baktığımızda bunun tedavisi nedir? Şimdi çevrenizde böyle insanları gözlemleyebiliyorsanız onlar zaten sizlere derdini açarak, paylaşarak veya sinyaller vererek bir yardım çığlığında bulunuyorlar. Lütfen bana yardım et diyorlar. Sizler bu kişileri fark ettiğinizde lütfen profesyonel bir destek almalarını sağlayın. Çünkü belki siz onlara o kadar iyi gelemeyebilirsiniz ve eğer intihar girişimi olursa da ondan sonra size gelecek pişmanlıktan dolayı böyle şeyler yaşamamak için o kişiyi lütfen anında müdahale etmeye çalışın. Daha profesyonel destekler sağlayın. Yani bakacak olursak kişi zaten intihar edenlerde yüzde doksanında psikolojik sebepler görüyoruz bizler. Burada bu psikolojik sebebin tedavisi için bir psikoterapi ve ilaç tedavisi, özellikle ikisi birlikte giderse e, bu intihar çözümsüz değildir. Aslında önlenebilen bir durumdur. Bunu görüyoruz biz. E, ve öyle danışanlarla da buna yönelik çalışıyoruz. Yani depresyon da aslında tedavi edilebilecek bir rahatsızlıktır. Sadece o sıra kişi sanki başka hiçbir çözüm yolu yok, bu işin içinden çıkamayacak, sadece ölürse bundan kurtulacakmış gibi gördüğü için, yani bakış açısı şöyle kısıtlı olduğu için e, genişletemiyor ve göremiyor doğal olarak. Çünkü o an e, öyle anlıyor, öyle hissediyor, fark edemiyor bazı şeyleri. Bizler profesyoneller olarak onlara başka bakış açıları, daha geniş perspektiften bakma açısı sunuyoruz. Ve ilaç tedavisiyle beraber de serotonin salgılanmasına e, sebebiyet e, veriyor ilaçlarda. Yani hem e, ilaç hem de psikoterapi desteğiyle o kişi tedavi olabiliyor ve o durumdan çıkabiliyor. Buradan e, eğer bunu düşünen kişiler varsa şunu söylemek istiyorum. Emin olun ki geçmişinizde de birçok problemler yaşadınız ve bu problemler de bir süre sonra geçti ve şu an onlara bakınca diyorsunuz ki ya neler yaşamışım ama atlatmışım. Yani bunun da geçebileceğini inanın. Yeter ki siz farklı bakabilin ve e, o durumdan kendinizi biraz uzaklaşıp, uzaklaştırıp hayatınıza kuş bakışı bakabilin. Bu çok önemli. Yani şu an siz o olayın içinde boğulmuş durumdasınız. E, ve başka hiçbir şey göremiyorsunuz. Yani elinizin gözünüzü kapattığını düşünün ve elinizden başka hiçbir şey göremezsiniz, değil mi? Fakat uzaklaştırdığınızda elinizle birlikte başka etrafı, çevreyi de görebilirsiniz. O yüzden sizin bu duruma olan bakış açınızı değiştirmeniz gerekmekte. Bunu da şu an tek başınıza sağlayamayabilirsiniz. O yüzden lütfen kendinize psikolojik desteği sunun.